Selamun aleyküm sevgili çocuklar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet, sizinle bir sürü harf öğrendik ve bugün o harflere yenilerini ekleyeceğiz. Çok az kaldı, sabredin. Yakında bütün harfleri öğrenmiş olacaksınız. Hadi hazırsanız Bismillahirrahmanirrahim deyip dersimize başlayalım. Bu harfimizin uzun bir kulağı var gördüğünüz gibi. Uzun bir kulağı, tombik bir yanağı. Bunları söylediğimde aklınıza ne geliyor acaba? İpucumuzu görünce kesin tahmin edeceksiniz. O zaman ipucu gelsin. Sevimli mi sevimli, tombiş, uzun kulaklı bir tavşan. Tavşan varsa harfimiz sizce ne olabilir? Uzun kulaklı, tombik yanaklı bir tavşan. Evet, doğru bildiniz. Tabii ki de tavşanın ta'sı. Hadi gelin şimdi beraber söyleyelim. Ta. Bakın az önceki harfe ne kadar çok benziyor. Çünkü bu harf ta'nın kardeşi. Sadece yanında bir tane noktası var. Sakın karıştırmayın, olur mu? Ta noktasız, bu harfimiz ise noktalı. Bunun da uzun bir iğnesi, küçük bir noktası var. Bakalım bu harfimiz neymiş? Burada bir arı var. Ama bu arı önceden öğrendiğimiz arıya göre çok sinirli. Sinirli bir arıysa o zaman bu arının kalın bir sesi olmalı. Kalın sesli bir arı. O zaman sesimizi kalın çıkartacağız ve tabii ki de arı gibi ses çıkartacağız. Bakalım. Tabii ki de za. Evet, bu sinirli arı gibi ses çıkarttığımızda sesimiz za oluyor. Za. Sıradaki harfimiz bir tane yuvarlak kulağı var. Bir tane de tombiş yanağı var. Acaba bunun ipucu nedir? Hadi gelin bakalım. İşte burada da bir tane yuvarlak kulak, bir tane de tombiş yanak. Tabii ki de ayı var. İpucumuz ayıymış. Öyleyse harfimize bir bakalım. Tabii ki de ayının A'sı. A harfi. Hadi şimdi birlikte söyleyelim. A.
Bu harf de yine A harfine çok benziyor. Demek ki bunlar da kardeş ama tepesinde bir tanecik noktası var. Bu noktalı harf A'dan farklı. Hadi gelin ipucuna bakalım. Bu da ne böyle, amma komikmiş. O zaman bu harf biraz farklı olmalı. Suyu içtiğimizde hani diye gargara yaparız ya. İşte resimde bunu anlatıyor bize. Tam o boğazımızdan çıkan yer. Evet, gargara yaptınız değil mi? O zaman iyice merak ettim. Acaba bu harf ne? Tabii ki de gargaranın g'sı. G harfi. Hadi şimdi dikkatlice birlikte söyleyelim. Tam da boğazdan çıkartalım. G. Sıradaki harfimiz de uzun uzadıya yatmış. Bir tane yuvarlağı, tepesinde de bir tane düğmesi var. Acaba bu düğme ne işe yarıyor? İpucunu gördüğümüzde anlayacağız. Hadi bakalım. Aa, bu bir fener. Düğmesi de fenerin ışığını yakmaya yarıyormuş demek ki. Tıpkı harfimiz gibi bir tane yuvarlak, tepesinde bir tane düğme ve uzun bir şekilde yatmış. Tıpkı fener az önceki harfimize benziyor. Tahmin ettiniz değil mi? Hadi bakalım. Tabii ki de fenerin F'si. Fenerin F'si. Hadi şimdi birlikte söyleyelim. F. Aa, bugün kardeşler sıra sıra geliyor. Bu da az önceki harfe çok benziyor. Ondan farkı bir değil, iki tane noktası var. O zaman bugün öğrendiğimiz harflerin hepsi de kardeşleriyle beraber geldi. Acaba bu harf ne? F'den farklı olduğu kesin. Çünkü iki tane noktası var. Aman ha, dikkat edelim. Burada bir gazete var. Gazetelerde önemli haberler yazar, duyurular yayınlanır, bazen bulmacalar bile olur. Burada gazete varsa ben galiba harfimizi tahmin ettim. Siz tahmin ettiniz mi? Eğer edemediyseniz bir daha bakalım. Tabii ki de gazetenin G'sı. Bu harf G harfi. Hadi şimdi birlikte söyleyelim. G.
Tebrikler çocuklar. Bugün bir sürü harf öğrendiniz ve hep kardeş harfleri öğrendiniz. Sakın bu kardeşleri birbirine karıştırmayın, tamam mı? Hepsinin de farklı özellikleri var. Şimdi karıştırmamak için, daha güzel öğrenmek için bir kez daha tekrar edelim. Daha da güzel öğrenelim. Bu uzun kulaklı, tombik yanaklı, zıp zıp zıplayan da kimmiş? Tabii ki de tavşanın Ta'sı. Ta harfi. Onu kardeşinden bu şekilde ayıracağız. Noktası yok, uzun kulağı, tombiş yanağı var. Ta harfi. Şimdi de Ta'nın kardeşi, onun noktalı hali. Yanında da sinirli büyük bir arı. O zaman bu arı sinirliyse sesinin de kalın çıkması lazım. Yani za diye. Tamam mı çocuklar? Uzun çubuğunu iğneye benzeteceğiz. Noktasını da arıya benzeteceğiz ve harfimizi bulacağız. Za harfi. Şimdi de yuvarlak kulaklı, tombiş yanaklı, tatlı bir ayı. O zaman ayımız bu harfe bu kadar çok benziyorsa ayının A'sı, A harfi. Şimdi sırada A'nın kardeşinde. Noktası var, tamam mı? Sakın ha unutmayın. A'nın kardeşi G. Tıpkı gargara yaparkenki ses gibi. G, G harfi. Düğmesine basıyorum. Fenerimi yakıyorum. Fenerin F'si. Sakın karıştırmayın. Bunun sadece bir tane noktası var. F harfi. F'nin kardeşi ama bu sefer dikkat, iki tane noktası var ve yanında da gazete var. O zaman bu harf gazetenin G'sı. G harfi. Tebrikler çocuklar. Bu tekrarla da harfleri iyice öğrendiğinize eminim. Bundan sonra yalnızca bir videomuz kaldı ve sonra bütün harfleri tamamen öğrenmiş olacaksınız. Yeni şeylere geçeceğiz ve yavaş yavaş Kur'an okumaya yaklaşacağız. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.